Evet, kıymetli dinleyenlerimiz ve izleyenlerimiz, tekrar Voltran'ı, evet Mehmet Azimli Hocam burada. Sayın Müftüm, seni de görelim.
Selamun aleyküm.
Evet, aleykümselam Sayın Müftüm. Evet, şimdi Ankara'dan yola çıktık. Gerede üzerinden inşallah Bolu ve nihayetinde Sabiha Gökçen'de gece uçuşumuz var Süleymaniye'ye doğru. Süleymaniye'ye giderken güzergahımız alabildiğine yeşil, hoş, Gerede toprakları, benim topraklarımdan geçiyoruz. Sizlere bir İstanbul şarkısı ya da türküsü okumayı arzu ediyoruz. Değil mi Sayın Müftüm?
Evet efendim.
Evet.
Yemenimin oyası, amanın amanın aman, rengi de rengine, ne olası annem vermedi beni, dengi de dengime. Ne olası annem vermedi beni, dengi de dengime. Revolver mi sıkayım, amanın amanın aman, kendi de kendime. Ölüyorum dostlar, yanıyorum dostlar, bana bir hal oldu. Ben yarimden ayrılalı gül benzim soldu. Ölüyorum dostlar, yanıyorum dostlar, bana bir hal oldu. Ben yarimden ayrılalı gül benzim soldu. Saraydan inişim, amanın aman, mürver ağacı, dökülür yaprağı, kalır ağacı. Dökülür yaprağı, kalır ağacı. Hanım sizde bulunur mu? Amanın amanın aman, sevda ilacı, Acı. Ölüyorum dostlar, yanıyorum dostlar, bana bir hal oldu. Ben yarimden ayrılalı, gül benzim soldu.
Teşekkürler.
Evet, yolculuğumuz devam ediyor. İnşallah hayırla ulaşırız diye ümit ediyoruz. Evet Sayın Müftüm.
Saygılar efendim.